İdamları durduran isim ve Marsilya Operasyonu Abdullah Çatlı. Konya Aydınlar Ocağı'nda 25. yılında Susurluk kazası ve Abdullah Çatlı'yı anlatan Doktor Mustafa Güçlü, Asala'yı MİT'in yardımıyla Marsilya adlı operasyon ve kod adı Ufuk olan Abdullah Çatlı bitirdi dedi. Konya Aydınlar Ocağı Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Mustafa Güçlü, Abdullah Çatlı'nın nüfusta 1 Haziran görünmesine rağmen 27 Nisan 1956 yılında doğduğunu ifade ederek ilk, orta ve liseyi Nevşehir'de okuyan klasik Anadolu genci, Bozkır'ın çocuğu, çizgisi tavrı net olan ve duruşu olan, arkadaşını devamlı koruyan, kollayan, göğüsleyen, bir şey yapılacağı zaman önce kendisi gidip yapan, cesur, atak, yiğit bir delikanlı. Lise son sınıftayken evleniyor. Liseyi bitirdikten sonra Ankara Ticari İlimler Fakültesine gidiyor. Ülkücü hocaların yoğun ve etkin olduğu bu okula varır varmaz başkan seçiliyor. 1977'de Ülkü Ocakları'nda Genel Başkan Yardımcılığı görevine getirilmeden önce Ankara Ülkü Ocakları Başkanlığı yapıyor. 1978'de Ecevit Ülkü Ocakları'nı kapatmak için uğraşırken Haşim Akden Konya'da ÜGD'yi kuruyor ve Ülkü Ocakları yeni bir adla faaliyetlerine devam ediyor. Muhsin Yazıcıoğlu genel başkan seçiliyor ve sonra genel merkezi Ankara'ya taşıyorlar dedi. Operasyonun adı Marsilya. Abdullah Çatlı'nın bazı arkadaşlarıyla birlikte darbeden önce Bulgaristan üzerinden Avrupa'ya kaçtığını belirten Doktor Güçlü, terör örgütü Asala'nın nasıl bitirildiğine dair şu ifadelere yer verdi. 73'ten beri 30'un üzerinde diplomatımızı öldüren Asala'nın muazzaf bir subayımızı öldürmesi üzerine Kenan Evren Asala'yı bitirin talimatını veriyor. MİT'in başında o dönemler Filiz Akın'ın kocası Sönmez Köksal vardı. Mete adında devlet yetkilisi Paris'e gidip Çatlı'ya devletin teklifini iletiyor. Çatlı teklifi iki şartla kabul ediyor. Alparslan Türkeş serbest bırakılacak ve idamları durduracaksınız. Bu iki şartı da kabul ediyorlar. Cezaevinde bulunan Alparslan Türkeş'e Tuğrul Türkeş aracılığıyla ulaşılarak Türkeş'ten onay alındıktan sonra Muhsin Bey'e hapishanede olay iletiliyor. Muhsin Bey de kararımızı mahkeme salonunda vereceğiz diyor. Bir mahkeme duruşmasında Hasan Çağlayan kalkıyor, devlet kendi işini kendi yapsın diye bağırıyor. Medyada bunu haber olarak veriyor. Türkeş'in serbestliği sona bırakılarak idamlar durduruluyor. Sol da bundan nasibini alıyor. O zamana kadar 49 kişi idam edilmişti. Çatlı, MİT'in kendisine verdiği destekle operasyonun adı Marsilya ve kod adı Ufuk olarak Fransa'nın Marsilya şehrinde bulunan Kin anıtını bombalayarak işe başlıyor.
Asala'nın finans kaynakları engelleniyor. Örgütün başı da yol ortasında infaz ediliyor. Asala'yı kod adı Ufuk olan Çatlı bitirdi. Asala'dan sonra PKK'ya yönelik operasyonlara başlayan Çatlı'nın Abdullah Öcalan'ı öldürmek için giderken Susurluk'ta engellemek için 3 kamyonun hazır bekletildiği ve Mercedes arabaya dış müdahaleyle hızının arttırılarak fren sisteminin iptal edildiğini kaydeden Güçlü, kamyon beklerken kullandıkları Mercedes'in beynine girip süratini hızlandırıyorlar. Benzinliğe yaklaşırken sürat 230'a çıkıyor. O sırada fren tertibatını iptal ediyorlar. Araba süratle kamyona çarpıyor. Buna rağmen Abdullah Çatlı'nın ölmediği ve yaralandığı, arkadan arabayı takip edenler tarafından öldürüldüğü, belgelerin alındığı ve arabaya silah konulduğuna dair hepsi yazıldı, çizildi ve söylendi. Kurtlar Vadisi'ndeki karakter olarak merkeze alınan Polat Alemdar'ın Çatlı ve 3-5 insanın ortak özelliğiyle görev yapan insanların eylemlerinin anlatıldığı bir dizi filmdi. Hatasıyla sevabıyla bir dönem hizmet ettiler. Allah rahmet etsin, mekanı cennet olsun dedi.